Merhaba arkadaşlar, benim videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle
Come get it.
Şimdi ben bu kısmı kullanıyorum. Bu 2 haftadan giremeyeceğim. Müthiş bir son. Şimdi arkadaşlar. Ben bu karakteri 30 rank yapacağım. Piper'a yeni kostüm çıktı. Efsane seviyesinde.
I'm sugar and spice.
Hadi. Şöyle. Ben başlasam kapatayım. Ya ben şöyle evet. Arkadaşlar bir süre uzatamayacağım. Benim yeni hesapım
I'm done.
İşte böyle bir
I'm sugar and spice. Goodness gracious.
Uzaktan.
I'm sugar and spice.
Şöyle yapacağım. İyi, fazla kupada adam çağırabilir miyim?
Let's leave the cat on the table.
Gelecek bir adam, bir şey yok mu? Zero'yu çağırabiliriz. 3'e 3 kasıyorum.
Şöyle bir şey yapalım.
Come get it.
Niye hasta?
Ben de şuraya bir tane peçete koyalım. Şimdi bunları çıkartalım. Yapıştı.
Hadi bakalım arkadaşlar. Zero kasıyoruz. Dost. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Lan adam atsız. <laughs> Atsız ol, yüzsüz ol. Ol. Yine ortaya girelim. Bir şey yok. Var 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 var. Ama adamın kaç saatte sıktım. Ha kit gitti. Güzel. O gitti de ben öldüm abi. Ben karakter değiştireyim. Kol seçeyim. Ya da kol seçeyim. Kol seçmeyeyim de ben şey seçeyim. Neyse boş ver. Güzel.
Nasıl ya? Sizi vurdum işte. Ama yenildik ya. Bu tur yenildik. Ergonomik nasıl? Ananı satayım. Ulan kit hiç oynanmıyor ya bunlar. Piper seçeceğim ben. Ya Piper altın bir ama ya. Arkadaşlar ben yolculuğa çıkacağım. Önce bir atabilir misiniz ya? Lütfen. Ben istiyorum sen. Sen bana 1 vs 2 at, ben adamı Ronaldo 31 yapacağım. Atarsa vallahi yap. <laughs> PUBG'de yaparım belki. Bilmiyorum. BS'de de yapamam. Para lazım. Oğlum gitti adam alanı öldü ama. Ben çok kötü oynadım öyle.
Hayır, ben bunu çok
Adam gitti bak. Zaten bu anlık o benim şüpheli sordum bu sıra. Maça gidelim. Pepper. Pepper. Mortis mi gerek ya? Mortis gameplay. Mortis, Mortis. Oğlum golü zaman yedek hesapla girmiştir ama mesela söyle. E-sporcu, e-sporcu, e-sporcu. Golü. <laughs> Abi müthişin golü. Allah'ını sakayım. Allah'ını sakayım ha.
Bak düşüyor. Bak.
Hoş geldin abi. Masa hoş geldin kampanyası. Abi ne yapacağız biz? Mortis. Ya açsana ya, kreatör.
Bu ben tutacağım.
It's money money.
Sen o açtığında ben de sana tutacağım.
Lan şimdi nasıl yiyor lan? Nasıl burada ne işin var asıl ya? Adam hani bilin kaleyi bomboş bırakmış ya. Lan bu nasıl oynayacak? Ya oynamayı bilmiyorsunuz, gelmeyin ya. Gelmeyin ya ya ya. Oo. <laughs> Hiç beklemiyordum burada. Baba sana yapacağın işe ben sıçamam.
Onu
Löb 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 löb. Löb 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 löb. Bir işe yaramaz abi böyle bir ultisi. Oo. İyi. Parıltıyı baş mı zaten mi alacaktık ha?
Sen dur yap, tamam mı? Ben bunu tutacağım.
<laughs> Geç kaldım.
Sen bunu tut, al, çek.
Gitti zaten yani. Ne? Attık değil mi?
Çek bunu. Çek.
Senin ben ananın bacını var ya. Adam nasıl atamadı onu ya? Oğlum vitizimlere karşı ben. <laughs>
Açar mısın bir?
Açamam.
Sadece bir tane bir şey yapacağım.
Olmaz.
Telefona bakamayacağım.
Olmaz.
İzin vermiyorsa. Bak ben bakıyorum.
Sadece hareket yok arkadaşlar burada. Hiçbir şey yapamıyorum.
Ben de yaptım ya.
Ben şimdi var ya. Abi siz necisiniz ya?
Okuyamadın açtın sen. Şurada klima çalışıyor.
Yok açmadım. Kimi çalışmıyor. Abi 8'e 6 oynamışım. Oha ama ya. Acayip iyi oynadım. Bu elemanlar bir iş yapmadığı için. Ben onu az mı sıçacağım? Arkadaşlar abone olmayı like etmeyi unutmayın ya. <laughs> Yok boş yaptım. Kaç. Geberdim.
Ne? Birden Abi sen beni yakalayacaksın da edeceksin de. Merhaba. Eko. Ulti gelse hepsini mahvedecektim de. Aynen kardeşim. Yesene onu bak. Ah! Onu satayım. <laughs> Ne oluyordu öyle ya? Şimdi sana. <laughs> Çan. <laughs> Adam çan durdu ya. Vay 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 vay. Ben neler görüyorsun? Vay vay vay, ben ne görüyorum? Bu gol yerim de var ya. Bu gol yesek ya. Bir güzel. O mi zero sarder. Abi 35 kulüp seferi mi? Mortis gameplay. İzleyin. Ahmet Kayra ile ismi kasıyoruz. Arkadaşlar burada Ahmet Kayra'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Hep YouTuber'lar kasıyoruz. <laughs> Dynamite var. Dostum dostum dostum. Vay vay vay, ben neler görüyorum. <laughs> Ha çok mutluyum ya. Vay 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 vay, ben neler görüyorum. Abi Michael senin ama. Abi hep böyle devam edeceksin yani. Ya siz nasıl öldünüz? Mesela vursam bile yetişemezdim ki. <laughs> Mortis gameplay time baby. Ya abi ya. Mon mon mon. Devam. Abi valla ben kaç kilom var? Ne değildir. 4. Şu yandaki elemanın 0 kili mi vardı? Ben mi yanlış gördüm? <laughs> Abi elemanın 0 kili var. Ama iyi oynamak da kabahat ha. Valla. Tam zero'ya bir şey demiyoruz. Yani kötü oynadım o maçta. Şurada iyi oynadım abi ya. Değil mi ya? Aa. Şimdi hep adam satıyor bize ya. Şöyle bir. Hayır hayır hayır. Vay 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 vay, ben neler görüyorum. <laughs> Kelle paça çorbası. <laughs> Hoş geldin kampanyası. Kelle paça çorbası. Ama herkesin Mike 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 Mike. En akıllısı. <laughs> Güzel. Vay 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 vay, ben neler görüyorum öyle. Hop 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 mama mama nina. Adamlar valla 50 bin vur. <laughs> Vay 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 vay, ben neler görüyorum. Gerizekalı. Adamı doğru niye atıyorum? Sen niye tutmuyorsun? Ha, tut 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 tut. Abi siz gerizekalısınız biliyor musunuz değil mi?
Ben eğleneyim ya. Allah'ım ya.
La billahi sinirim bozuldu abi ya.
Yüksek kod kupalı elemanları arkadaş ekliyor. <laughs> Ben burada 80 tane arkadaş diyor ya. Bunun cevabı? Aa, 87. Benim en güçlü hesabım. Öyle benim hesabım. Sonra Gamer 3 vardı ya. Kanal işte 10 hesabı ben ama Gamer 3'ün de artık bu şeyden çekeceğim. Lan bir maç kazanamadım. <laughs> Bak bir maç yenilmeden bütün şeyleri, bütün mücadeleyi tamamlarsan <laughs> imkansız ama yani vallahi bayağı <laughs> gülerim. Vay vay vay, ben neler görüyorum, karşı Frank var. Herkes Dynamike seçiyor. Ya ben de kafayı yedim biliyor musunuz ya? Allah'ını seviyorsan ben kafayı yedim ya. Oğlum adama tek attım ha. <laughs> Canın kaçar mı bu? Bugün vay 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 vay, ben neler <laughs> Mortis gerisi kalmış. Ha ben senin Mortis'ini. Ha bir de şeytan Mortis'i var ya. <laughs> Mortis oynamayı bakkaldan öğrenmiş abi adam. Ay Allah, ben neler <laughs> vallahi ben neler görüyorum öyle. <laughs> Gerizekalı. O şey yalan kampanyası. Top neredesin kardeşim? <laughs> Bu çok büyük satacağım da. Satmıyor. Vay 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 vay, ben neler görüyorum. Ya vallahi çok boş yapı. Hayır. Hayır hayır. Ya siz gerizekalısınız. Ah. O da değil mi? 90 lira. Dual Friends. Arapça benden olma yazsın burada.
Hani bir RT. Bu maçtan sonra ben bu şeyi hiper şarjımı bırakıyorum. Arkadaşlar bu arada bu video sağlam bir abone like gelirse, hem bu videoya 10 like gelirse ben bu Piper'ı 6-3 yapacağım. Yani ünvanını alacağım. 6-3 dönemi de geçti dedim. Vay vay vay, ben de ki. <laughs> Geberdim, çok fena geberdim burada. Draco'nun hiper nasıl bir hiper şarj var? Ne çabuk kız. Lennox. Lennox. Kod Lennox. O kim am? O kim am? Bir de gerçek sanmıştık. Varsınız hadi. Ha ne <laughs> yedek hesabı gibi duruyor ha. Mars sen geldin mi? Benim daha iyi arkadaşlarım var ama sen. Ben de 94 bin kupa adam abi ya. Hayvan mısınız oğlum siz? Necisiniz abi siz? Adam bütün karakteri. <laughs> Şöyle yapıyor. Şey gibi hani Süleyman Selim gibi. Poco Loco. Piper. Pipet nerede abi, pipet? Pipet. Ah. Bu adam ben de başka iyi kostüm olmadığı için ben bunu kullanıyorum. Ben gideceğim pembe Piper'ı mı kullanacağım? Nasıl döndüm adama?
Edgar çıkacak ondan sonra. Ağzıma sıçacak da. Aks var. Aks olmasa. Yeah.
Evet, şifre ne?
06.
Ne?
Anam videodayım, videoda.
De hadi.
06 48 15.
06.
Söylemiyorum, sen git.
06.
Söylemiyorum bana. Abi ben ne dedim?
48.
İyi dinleseydin.